Yatak odası içerisinde bu oluşturduğumuz e, nişler, bunlar genelde e, alçıpan malzemesiyle yapılır. Alçıpan malzemesiyle yapıldıktan sonra burada bunun üzerinde dekoratif amaçlı çeşitli gözler oluşturabilirsiniz. Bunların içerisine eşyadan tutun, biblodan tutun, tabloya kadar birçok e, kullanım amaçlı, dekoratif amaçlı eşyalar konumlandırabilirsiniz. Tabi böyle bir alanın olması bunun değerlendirmeyi de e, kolaylaştırıyor. Buradaki e, box sıfır sıfır nesnesi, yani yatağımızın dayandığı buradaki nişi diyelim mimari anlamdaki tabiriyle, bunu seçip de sağ tıklayıp Convert Editable Poly yaptıktan sonra bunun üzerinde daha kolay düzenlemeler yapılır. Tabi aynı zamanda e, bu e, Editable Poly modifiyeri veyahut da poligon modellemeyi de bu yolla öğretmeye başlayacağız. Burada yapılmak istediğim e, uygulamayı biraz izah edeyim. E, burada özellikle şu göz üzerinde e, bu ebatlarda bir e, bölüm oluşturacağız ve burada dekoratif amaçlı eşyalar veyahut da e, günlük kullanabileceğiniz kitap ve benzeri eşyaların kullanılabileceği bir alan oluşmuş olacak. E, bunu izah ettikten sonra şimdi e, buradaki e, iki tane kenarı seçeceğim. Bunu seçmek için Edge moduna geçiyorum. Edge moduna klavyenin iki e, tuşuna basmak suretiyle de geçebilirsiniz. Bir tuşuna basarsanız klavyeden Editable Poly modifier içerisindeyken e, bunların alt e, elementleri olan Vertex iki tuşuna bastığınızda Edge, üç tuşuna bastığınızda Border, dört tuşuna bastığınızda Polygon ve beş tuşuna bastığınızda elementin e, alt seçeneklerine geçebilirsiniz. Biz burada direkt klavyeden iki tuşuna basıyorum ve buradaki e, kenar moduna geçiyorum. Kenar moduna geçtikten sonra buradaki iki tane kenarımı seçiyorum. İki kenarı seçtikten sonra e, buradaki Edit Edges seçeneğinden Selection kısmında e, seçeceğimiz kenarları seçtik. Edit Edges seçeneğinde ise buradan e, Connect demek suretiyle araya kaç tane kenar ekleyeceğimizi ayarlayacağız. E, buradaki Connect butonuna tıklamadan önce Settings yanındaki Settings butonuna tıklamak suretiyle e, Connect Edges parametresini açıyorum ekranda. Bu açıldıktan sonra ekranda görmüş olduğunuz gibi şu araya iki tane e, kenarın seçmiş olduğumuz iki kenarın arasına bir tane kenar bağladı, segment bağladı diğer tabiriyle. Biz burada e, birinci e, kutucukta segment sayılarını arttırabiliriz. Yani burada istediğimiz sayıda segment e, ayarlayabiliriz. Bunları eklerken her segment arası belli mesafeler olacak şekilde bölünüyor. Bunu hatırlatalım.
Görmüş olduğunuz gibi iki tane segment ekledi. İkinci seçenekte ise e, pinch değeri, yani bu iki segment arasındaki mesafeyi ayarlıyoruz. Diğer e, kısımda ise slide, e, bunun ne kadar kayacağını, yani oransal olarak hangi yönde veyahut da e, ne kadar birim kayacağını ayarlıyoruz. E, pinch değerini biraz daha indiriyorum. Bir miktar daha yukarı alalım. Ardından işlemi e, tamamlamak için buradaki e, check ikonuna tıklıyorum. Eğer bu işlem çıkacaksanız cancel e, çarpı düğmesine basmanız yeterlidir. Check ikonuna tıklıyorum ve işlemi tamamlıyorum. Şu anda iki kenarımız seçili. Dikkat ettiyseniz. Bu iki kenar seçiliyken, yani bu seçme işleminden çıkmadan e, bunun devamındaki e, modelleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Yani buna yine iki tane kenar ekleyerek az önce tarif ettiğim e, buradaki göz kısmını oluşturabiliriz. Buna yine Connect butonuna tıklamak suretiyle görmüş olduğunuz gibi e, burayı ekliyorum. Öte yandan şuradaki ikon üzerine mouse'umuzu tutarak bunu sağ tarafta, sol tarafta ya da ekranımıza uygun konumda konumlandırarak burada çalışma işlemimizi, çalışma alanımızı daha net olarak görebiliriz. Buradaki yine segment, iki tane segment olarak ayarlıyoruz. Pinch değerini bu sefer sıfır olarak ayarlayarak bunu simetrik olarak ayarlayalım. sıfır yapalım. Slide seçeneğini. Pinch değerini ise bu sefer arttıracağız. Bunu arttırarak e, buradaki iki tane e, segmentin veya da kenarın e, hangi doğrultuda ve e, ne kadar aralıkta mesafesinin olacağını tayin ediyoruz. Bunu şu kısımda ayarladıktan sonra yine check ikonuna tıklayarak işlemi tamamlıyoruz. Şimdi artık yüzeyi böldük. Üzerinde segmentler oluşturduk. Segmentleri oluşturduktan sonra bu segmentlerin arasında kalan yüzeyler üzerinde de işlem yapabiliriz. Önceki durumda e, yüzeyler e, buradaki e, yüzey tek parçaydı ve bunda yapacağımız işlem direkt bütün parçayı ilgilendirecekti. Artık e, bu durumda farklı yüzeyler oluştu. Çünkü üzerinde segmentler ekleyerek yüzeyi böldük. E, dört tuşuna basarak, klavyeden dört tuşuna basarak buradaki e, farklı bölümleri artık seçebiliriz. Bunları seçtikten sonra yine bunun alt seçeneklerini kullanarak, yani Edit Polygons seçeneğini kullanarak bu yüzey üzerinde düzenlemeler yapabiliriz. Klavyeden dört tuşuna bastım dediğim gibi. Ardından burada e, benim için gerekli olan alanı, yüzeyi daha doğrusu seçtikten sonra buradan e, Edit Polygons alt seçeneğinin Extrude seçeneğine tıklıyorum. Extrude'ı direkt tıklarsanız bu işlem gerçekleşmez. Gerçekleşse bile önceki en son işlemde uyguladığınız değer neyse o kalacaktır hafızasında. Bu nedenle buradaki yanındaki e, Settings ikonuna tıklıyorum.
Settings ikonuna tıkladıktan sonra birinci seçenek e, burada hangi e, e, özelliğe göre bu extrude, yani e, derinlik veyahut da yükseklik verme işlemi gerçekleşeceğini ayarlıyor. Ha, diyelim ki birden fazla eleman seçtiniz, birden fazla yüzey seçtiniz, yüzey normallerinin farklı olduğu yüzeyler seçtiniz. Bu durumda işte grup veyahut da lokal veyahut da by polygon, yani objenin durumuna göre kendini konumlandır diyebiliyoruz extrude işleminin. Biz şimdilik burada lokal normal seçeneğini kullanacağız. Ee, bundan sonraki işlemlerde farklı durumlarla karşılaşacağız. Belki burada e, lokal normal veyahut da grubu kullanmamız gereken durumlar olacaktır. İkinci derecede ise height değeri. E, burada da yükseklik değeri e, uygulanacak. Bu işlemi terse uygulayacağız. Yani eksi değerde uygulayarak şu şekilde eksi on yapalım. on santim derinliğinde e, bir niş oluşturuyoruz. Bu işlemleri, e, extrude işlemlerini onaylamak için yine buradaki e, check ikonuna tıklayarak işlemi tamamlıyoruz. Şimdi en son yaptığımız seçim her zaman hafızada kalıyor. Onu da belirtelim. E, ve e, normal bu işlemden çıkıp da herhangi bir nesneyi seçebilmek için Editable Poly modifier üzerine tıklamanız gerekiyor. Şu anda sarı rengi üç D Max içerisinde işlem yapıyor. Herhangi bir nesneyi seçemezsiniz anlamına geliyor. Buradaki Editable Poly üzerine bir defa tıkladığımızda bu renk gri renge dönüşecektir. Artık başka nesneleri de seçebilirsiniz. Burada gözümüzü e, tasarladığımız, hayal ettiğimiz gözü oluşturduk burada. Yine Editable Poly modifier'in bir miktar kullanımını e, giriş seviyesinde de olsa anlatmaya başladık.